Hepiniz Ahilik Haftası programına hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol, siyasi partilerimizin değerli başkan ve yöneticileri, çok kıymetli esnaf kardeşlerim. Ahilik bayramı olan, esnafımızın ahilik bayramı olan Ahilik Haftası'na hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Şahsım ve esnaflarım adına sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sayın Belediye Başkanım ve tüm protokol üyelerimiz, sayın davetliler. 38. yılını kutladığımız Ahilik Haftası'nın Safranbolu'daki kutlama programına hoş geldiniz. Arapçada kardeşlik, Türkçe'de de yiğitlik, mertlik anlamına gelen ahi kelimesinin tüm esnaflarımız ve tüm halkımızın aynı duygu düşüncelerle paylaşmasını temenni ediyorum. Programımıza katıldığımız için teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Safranbolu Belediye Başkanımız Sayın Elif Köse'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davetle arz ediyorum.
Kaymakamım, çok kıymetli protokol, değerli katılımcılar, tabii ki bugünün en önemli aktörleri, kıymetli esnaflarımız, değerli basın mensupları, 38.si düzenlenen Ahilik Haftası Safranbolu programına hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün kökleri yüzyıllar öncesine uzanan ve Anadolu'nun vicdanlı ticaret ahlakını dünyaya tanıtan ahilik geleneğini hep birlikte selamlamak üzere burada toplandık. Ahilik sadece bir meslek örgütlenmesi değil, aynı zamanda insanı merkeze alan bir ahlak üretimi, yücelten bir emek terbiyesi ve toplumsal dayanışmanın en nadide kurumlarından biridir. Ahi Evran'ın mirası şunu öğretir bize: İyi insan, iyi iş, iyi iş, adil paylaşım, adil paylaşım, güçlü şehir. Dürüstlük, helal kazanç, kalite, ölçüde, tartıda doğruluk, usta çırak ilişkisinde sabır ve şefkat, misafire hürmet ve komşuya vefa. Ahiliğin bu değerleri bugün de Safranbolu'muzun sokaklarında, çarşısında, atölyelerinde yaşamaya devam ediyor.
Şehrimizin alın teriyle yükselen markası demircimizin çekicinde, yemenecimizin tezgahında, lokumcumuzun kazanında, marangozumuzun talaşında, kadın kooperatiflerimizin el emeğinde saklıdır. Her biri geleneği geleceğe taşıyan bu eller sadece ürün üretmiyor. Aynı zamanda bir kültürü, bir duruşu, bir ahlakı da üretiyor. Ahilik işini yapmak kadar iyi insan olmak demek. Usta kapısında alınan terbiye sadece bir zanaat öğrenmek değil, emeği kutsamak, paylaşmayı bilmek, hakkı da gözetmektir. Siftahı yapanın komşusuna yönlendirdiği o kadim incelik bugün bize ahlaki bir pusula sunuyor. Bu pusula zor zamanda yan yana durmayı, kazancı adil bölüşmeyi, bereketi çoğaltmayı öğretiyor. Belediyemiz, esnaf odalarımız, ticaret ve sanayi odamızla, kooperatiflerimiz ve sivil toplum kuruluşlarımızla el ele vererek şehrimizin üretim ve istihdam kapasitesini üretmeye kararlıyız. Bu vesileyle ahilik kültürünün yaşatılmasına emek veren tüm kurum ve kuruluşlarımıza, usta çırak ilişkisini sabırla sürdüren tüm büyüklerimize, sabahın bereketini dükkanına taşıyan her esnafımıza gönülden teşekkür ediyorum. Bugün aramızda yılın ahisi, yılın kalfası ve yılın çırağı olarak ödül alacak kardeşlerimiz var. Hepsini tebrik ediyor, başarılarının daim olmasını diliyorum. Şet kuşanan her usta sadece kendi mesleğinin değil, aynı zamanda bu şehrin de ahlakının taşıyıcısıdır. Sözlerimi ahilik geleneğinin kısa ama güçlü bir duasıyla bitirmek istiyorum. Gözü tok, gönlü hoş, eli kapısı ve sofrası açık, dili, beli ve nefsi bağlı olanlardan olalım. Ahilik haftamız kutlu olsun. Bereket, doğruluk ve kardeşlik Safranbolu'muzda, Safranbolu sokaklarımızda daim olsun. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamımız Hayrettin Baskın Beyefendi'yi kürsüye davetle arz ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, Ticaret İl Müdürüm, sivil toplum kuruluşlarımızın, siyasi partilerimizin değerli başkan ve temsilcileri, Karabük Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birlik Başkanımız, Safranbolu Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanımız, kurum müdürü arkadaşlarımız, basınımızın değerli temsilcileri, çok kıymetli esnaflarımız, hanımefendiler, beyefendiler, ben de sizleri en içten duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz efendim.
Kıymetli Hazirun, başta esnafımız olmak üzere konunun taşıdığı sosyokültürel önem dolayısıyla aslında tüm toplumumuzun Ahilik Haftası'nı kutluyorum, tebrik ediyorum. Geçmişi ta 13. yüzyıllara dayalı oldukça kadim bir müesseseden bahsediyoruz. Dolayısıyla taşıdığı tarihi misyonu ve muhtevası itibarıyla hakikaten oldukça önem ifade eden bir müessese. Şüphesiz ahilik bir esnaf teşkilatlanmasıdır ama sadece bir esnaf teşkilatlanmasından ibaret değil. Aynı zamanda Türk toplumunun yüzyıllara sari taşıdığı geleneksel değerlerin, kültürel kod ve motiflerin ifadesini, manasını taşıyan aynı zamanda bir teşkilatlanmadır. Efendim, bir yönüyle ahilik teşkilatının, ahiliğin taşıdığı, sahip olduğu kardeşlik, yardımlaşma, dayanışma, kaliteli üretim, efendim, işin erbabı olma, ehliyet, liyakat gibi hususlar aynı zamanda topluma yüklenmek istenen ideal bir insanlık ve toplumsal yapının oluşumuna yönelik bir modelin ifadesidir. Hal böyle olunca yüzyıllara sari taşıdığımız bu geleneğin şu zamana kadar taşınmış olması büyük bir önem ifade ediyor. Özellikle Ahilik Haftası'nın bugün itibariyle kendi geleneksel değerlerini korumuş olan tarihi bir çarşıda da anılıyor olması, idrak ediliyor ve kutlanıyor olması büyük bir önem ifade ediyor. Dolayısıyla ben bu vesileyle bu güzel organizasyonun teşekkülünde emeği geçen başta Esnaf ve Sanatkarlar Odamız, Ticaret İl Müdürlüğümüz ve belediyemiz olmak üzere, birliğimiz olmak üzere emeği geçen tüm paydaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum efendim. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Sayın Kaymakamımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi ise Ahilik Şet Kuşatma Töreni için Mesleki Eğitim Merkezi temsilcilerini alana davet ediyorum.
Ahi Evran Hoy şehrinde dünyaya gelmiş. Anadolu'nun İslamlaşmasında büyük vazifeler almış. Ahilik Teşkilatı'nı kurmuş. Ahilik Teşkilatı'nın kendi düzenine has bir takım tören ve ritüelleri var. Bunlardan birisi de ustalığa adım atacak kişiye şet kuşanma töreni düzenlenmesidir. Asırlar sonra huzurunuzda şet kuşanma törenini yeniden canlandırıp ihya edeceğiz.
Ey yiğitbaşı! Ustalık icazeti almak istediğiniz kalfa evladımız bu kardeşimiz midir?
Doğrudur şeyhim, bu kardeşimizdir.
Kimlerdendir? Hangi meslektendir?
Demirci esnaflarından Bulaklı Ahmet'in oğlu Mehmet'tir şeyhim.
Mesleğinde ehliyeti sabit olmuş mudur?
Biz öyle biliriz şeyhim.
Pek âlâ, pek münasip. Eserlerinden bir numune getirilsin, üstadlarına inceletilsin, onların onayına sunulsun. Buyurun.
Âlâ.
Pekala. Ey azizler! Bu kalfa evladımızın usta olmasına, şed ehli olmasına ne dersiniz, ne buyurursunuz?
Münasiptir.
Münasiptir.
Mübarek olsun.
Mübarek olsun. Ey oğul! Can ve gönül kuşağı kulağıyla işit. Şed kuşağı istersin, ustalığa adım atmak istersin. Ustalar arasında, ustalar dergahında yer almak istersin. Ustan, yol kardeşlerin dünya işlerinde sana kefil oldular. Ahiret işlerinde ise Allah'tan korkasın ey oğul. Hak al, hak ver. Daima hak ve hakikati üstün tut ki Hak Teala ömrüne ve kazancına bereket ihsan eylesin. Ey oğul, helal kazanç için çalış, haramdan uzak dur. Bilesin ki helale hesap, şüpheliye itap, harama ise azap gerektir. Ey oğul, birlik için, dirlik için, istikbalimiz için sen ve senin gibi ustalar gerektir ey oğul. Şed kuşağı Hazreti Cebrail aleyhisselam'dan Hazreti Muhammed aleyhisselama, ondan dahi Hazreti Ali'ye ve ondan dahi Ahi Evran Hazretlerine ve silsile içerisinde asırlar sonra günümüze kadar ulaşmıştır. Bu kuşağı taktıktan sonra bu evladımız ustalar dergahında yer alacaktır. Eline, diline, beline sahip olacaktır. İşine hakim olacaktır. Helal lokma için koşacaktır.
Bismillahi ve ala milleti Resulillah. Ya Hazreti Cebrail, Ya Hazreti Muhammed, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ya Hak, Bismillahi, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âgibetü lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey istediğini istediğine veren ve istediği vakit geri almak kudret ve kuvvetine sahip olan Yüce Allah! Adalet kılıcıyla zalimin zulmünü kıran, zalimden mazlumun hakkını aheste aheste alan, varlığının başlangıcı ve sonu olmayan ve bize şah damarımızdan daha yakın olan Yüce Rabbimiz, asırlar sonra ecdadımızdan bize yadigar kalmış ahilik törenlerini icra ve ihya ettik. Mübarek eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, ecdadımıza layık nesiller yetiştirmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ecdadın yolundan giden esnaf kardeşlerimizin rızıklarını bol, kazançlarını bereketli eyle ya Rabbi. Ahilik haftası etkinliklerini Karabük ve Safranbolu esnafı hakkında hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Hazirun burada bulunan bütün kardeşlerimizin amin diyerek duamıza iştirak edenlerin de geçmişlerinin ruhlarını şad eyle, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Kâfe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, hayırlar fethi, şerler defi için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, şet kuşanma törenimizin ve ahilik haftasının hayırlı ve mübarek olması için, Allah rızası için El Fatiha. Teşekkür ederiz.
Mesleki Eğitim Merkezi temsilcilerine teşekkür ediyoruz. Ödüllerini almak üzere yılın ahisi Gürbüz Tuçel, yılın kalfası Nafi Avuz, yılın çırağı Mehmet Berat Esen'i sahneye davet ediyorum. Ödüllerini vermek üzere Sayın Kaymakamımızı alana davet ediyorum.
Ben kalaycı bakırcı Mustafa Çağlar. 45 senelik baba mesleğidir benim. Babalarım. Yani ben çamur ocak, ocak sıvamak için böyle ocak. Evet. Çamur ocak, ocak sıvamak için böyle ocak. Bakır şu. Bu deridir. Nişadır bu. Bu kalay. Nişadır kalayın yapışmasını sağlar. Böyle bakırı çok güzel temizlemek lazım kalay yapmak için. Kalay en ufak bir lekeyi kabul etmez, atlar. Güzel temizlemek gerekiyor bakır, öyle kalaylamak.
Doğru. Doğru.
Ateş yetersiz olduğu için bakır kalaylayamıyorum.
Demir tava geldi, kömür bitti. Akıl başa geldi, ömür bitti. Ömrümüz bitmeden, aklımız da başındayken hakkımızı değil, aklımızı kullanalım. Akıl en büyük nimettir dedikleri nasihatteyiz şu anda.
Evet, ne güzel.
Elinde mi? Elinde, elinde, elinde.
Başkanım şöyle bak. Çok hafif. Oldu. Şu anda masa bu tarafa meyilli ya.
Evet, evet. Ne güzel. Bu da ayrı bir sanat. Eline lazım. Buralı mısınız siz?
Ben mutluyum.
He, evet.
Ama 18 senedir buradayım.
Sanatı nereden öğrendiniz?
İstanbul'da.
İstanbul'dan.
Diğer bu kendisine diğer.
Evet, doğrudur.
Evet, 6 dönem ustalık yapmış.
Ha öyle mi?
Bir kızım devam edecek.
Ne güzel, evet.
Yemeni Safranbolu'da tarih 1661'den bu tarafa yani 370 yıllık bir sanat.
Evet, tabii tabii. Ya, evet.
Tabanı manda derisi, üstü büyükbaş hayvan derisi, astar keçi.
Evet.
Bunu özellikle ayakta ter koku etme, ayak şekli oluyor bunlar.
Ne güzel, ne güzel.
İnşallah kızım devam edecek bu işe.
Evet, hadi inşallah.
2 yıldan bir kabiliyet var. Şu anda beraber çalışıyoruz.
Maşallah. Kalfalık ve ustalık kazandı mı şimdi? Yoksa henüz kazanmadı mı?
Daha kazanmadı, daha kazanmadı.
Daha kazanmadı, öyle mi?
Belki öyle bir şey yapabiliriz inşallah yani böyle iyi olur tabii.
Tabii tabii, bir sonraki ahilikte belki.
Tabii. Çünkü ben o günleri gördüm yani. Ben meslek 43 yıl oldu. Benim dönemimde ben görmüştüm yani. En son biz yaptık bu işi.
Evet, ne güzel. Maşallah.
Evet, sağ olun kaymakam.
Çok sağlıklı. Bir de işte terletmiyor.
Evet.
İçine su döküyor.
Başka var sizde.
Satarken gösteriyor onu.
Evet.
Su dökelim.
Ha evet.
Dökelim mi su efendim?
He he.
Bak bunu dökelim suyu.
Başkanım bunu
Evet.
Evet. Ondan etkilenmiştim.
Evet.
şimdi döktüm ben. Tamamen ısırıyorum bunu. Kaymakamım.
Evet, evet, evet.
Tekrar alıyorum fazlasını ben bunu.
Evet.
Şimdi bu neyi ifade ediyor biliyorsun? Bak şu anda suyu emiyor. Ayak burada terlemiyor. Ayak havalı bunları.
Ha.
Bakteri olmuyor. Şimdi spreye bak tamamen emdi suyu. Buraya tabii bak buraya kupkurudur.
Allah Allah. Kullandığımız malzeme manda.
Deri bu gerçek. Tamamen deri.
Tamamı manda derisi.
Tamamen. Taban manda. Üstü büyükbaş hayvan astar keçi.
Evet. Evet, evet başkanım.
Yani bu ayak terlemiyor bunda. Bunun özelliği bunu ifade ediyor. Başkanım dediği gibi.
Evet.
Yani yazın ideal, evde geldiği zaman süper. Yani şöyle söyleyeyim. Evde sıcak tutuyor, yazın serin tutuyor. Bunun özelliği bu.
Evet. Tabii şüphesiz.
<laughs> Benim ayım. Sağ olun.
Merhabalar, kolay gelsin. Hoş bulduk, sağ olunuz. Evet. Vay be başkanım, şu emeğe bakar mısın?
Her şey var başkanım.
Evet.
Ya.
Bunların hepsi elde.
Başkanım beklerim. Hem bir çay içelim.
Evet.
Kıl testere.
Geçmeden
Bak senin makineler böyle mi?
Ya, ooo.
Yok. Ya. Senin makineler bu kadar sofistike mi? Ha?
Ay mümkün mü?
Ya. Ya. Evet.
Elinize sağlık. Çok güzel. Emek yani.
Bu da ahşaptan boyamışsınız herhalde, öyle mi? Çok güzel. Çok güzel. Elinize sağlık.
Ben sayayım.
Merhaba abla.
Merhabalar.
Kolay gelsin.
Eski Türk tarihinde olan sandıkta bulunan, biz bunları tekrardan gün yüzüne
Evet.
Tel kırma.
çıkardık. Tel kırma, tel sarmalarımız gümüş, bakır, altın olarak yapılır.
Evet. Evet. Evet.
Tamamen el sanatıdır. Aynı zamanda el dokumadır. Bunu da yapan Türkiye'de tek kişi var.
Evet.
Bu eski tezgahlarda dokunur. İstediğiniz şekilde bu şekilde dikişlerimizle, üretimlerimizle, kendi buluşlarımızla bir şeyler üretmeye çalıştık.
Evet. Evet.
Emeklerinize sağlık. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Önemli olan güzel yapmak, iyi yapmak, doğru yapmak, yaşatmak.
Evet, bir de bunu yaşatmak işte. Yani.
Yaşatmak, tanıtmak. Şükürler olsun şimdiye kadar böyle çalışıyoruz.
Ne güzel.
Safranbolu'muza inşallah güzel bir katkı oluyor.
Biraz dağıtayım size bunları.
Ben tekini koyayım size vereyim pilavını. Ne kadar koyacağız? Böyle, böyle.
Ha, önce pilav sonra. Pilav buraya mı katıyoruz?
Yan yana.
Şöyle mi katıyoruz başkanım?
Oraya da pilavını koyalım.
Çok koyuyorsun. Ocak mı söndüreceğim? Ne yapar?
Ha, bana bir kaşık dediler. Ben bir kaşık.
Ya.
Buyurun, buyurun.
Müdürüm buyurun buyurun buyurun. Müdürüm, hayır, müdürüm, müdürüm bu taraftan ayranınızı, tatlınızı.
Kaymakamımız bol kepçe.
Evet. Başkanım nasıl yapalım? Şöyle mi yapıyoruz? Önce sana doldurursun. Tamam, peki.
Değil mi? Biz gideceğiz değil mi? Onun için girelim. Senin dersin de var bizim.
Afiyet şeker olsun.
Geç kaldık. Şuradan kalsın.
Ben akşam adamın şimdi haberim yok.